Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Batuhan Sercan. yirmi Şubat ayından beri paramediklik yapıyorum. Bu işi severek yapıyorum. Annem de hemşire. Ondan sonra başka?
Ee, yaşınız kaç?
Yaşım yirmi beş.
Ee, bu mesleği edinmeyi nereden aklınıza geldi?
Lisede sağlık meslek lisesi okudum, hemşirelik bölümünü. Yani severek, annemden örnek aldığım için. Annemden dolayı.
Mesleğinizin en iyi ve en kötü yanları nelerdir?
En iyi yanları herkesin en zor, en kötü günde yanında olmak. Yani insanların hayatlarına dokunmak. Yani en çok yaşlılardan aldığın hayır duaları. Yani bunlar güzel yanları.
Kötü yanları nelerdir peki?
Kötü yanları yani çoğu kez ölümle burun burunasın. Çünkü arabanın içindesin, hızlı olmak zorundasın. Birinin sana gelip çarpma ihtimali çok yüksek. Hasta yakınlarının işte acılarına, olayın sıcaklığına sana saldırması çok yüksek. Böyle kötü yanlar var ama genelde güzel yani.
Peki bu e, mesleği tercih eden gençler için tavsiyeniz neler olur?
Hmm. Gerçekten yapmak istiyorlarsa bu mesleği yapsınlar. Çünkü bu meslek zor. Bu meslek yani kişiye göre değişiyor ama bu işin içinden çıkamazlar. İnsanlarla diyalog içinde olmak istiyorlarsa bu işi yapsınlar. Yoksa bu iş çekilmez. Ondan sonra soğukkanlı olmaları gerekiyor. İş gözüyle bakmaları gerekiyor yaptıkları işe. Bunlar.
Peki meslekte hiç bu mesleği bırakmalıyım diyecek kadar zorlandığınız bir an oldu mu?
Her günümüz öyle. <coughs> Her gün bırakmak istiyoruz ama iyi insanlarla karşılaştığın zaman, yani insanların sana bir tebessümü, bir teşekkür etmesi, bunlar bizim kalbimizi yumuşatan şeyler. Bunlarla idare ediyoruz kendimizi.
Peki meslek için ne tarz becerileri olan insanlar daha kolay bu şekilde meslekte ilerleyebilir sence?
Birincisi, en önemlisi kan korkun olmayacak. Yoksa bu işi yapamazsın. Soğukkanlı olacaksın, sabırlı olacaksın, sakin olacaksın. Yani iyimser olacaksın. Yoksa bu işleri yapamazsın.
Peki bu meslekte daha önce keşke öğrenseydim dediğiniz bir şey var mı?
Meslekte her vakada yeni şeyler öğreniyorsun. Yani bunları elbette ki daha önce öğrenmek istersin veya <clears throat> daha geniş çapta bir detaylı bir şekilde bilgileri almak istersin. Her gün yeni bir şeyle karşı karşıyasın.
Peki bu meslekte bu e, şeye gelmeden önce, bu plana gelmeden önce e, genel olarak yaşadığınız problemler ne oldu çalışırken bu iş için?
Çalışırken.
Ders gibi.
He, üniversite sınavına hazırlanmak en büyük sıkıntı.
Hı hı.
Üniversite sınavını geçtin, bölümü kazandın. E, bölümün içinde bir ton ders var. Hepsini tek tek ayrıca geçmek zorundasın. Genel olarak üniversiteyi kazandıktan sonraki branş dersleri zorluyor.
Peki bunlarda başarılı olmak için ne yaptın?
Bizim meslek sadece kitaplardan öğrenebileceğin meslekler içinde değil. Yaşayarak öğrenebileceğin meslek. Bol bol staj yaptım. İşte annemden, kendisi bizim meslek büyüğümüz olduğu için onlardan bilgiler aldım. Yani her dakika mesleği öğrenmek için uğraştım.
Stajda aklından hiç çıkmayan bir anı yaşadın mı?
Evet, ilk stajda bir ya da ikinci gününde kurşunlanmaya gitmiştik. Kişiyi vurmuşlar ayaklarından, sağ ve sol ayaklarından. Yani ilk defa orada büyük bir kanama görmüştüm.
Peki mesleği yaparken e, uzun mesafeli bir gidiş noktasında yaşadığın birkaç olay anlatabilir misin?
Uzun mesafede gidiş noktasında.
Mesela şehirler arası ambulansla gittiğin zamanlar olmuştu.
Hmm. Nakille şehirler arası Tekirdağ gitmiştik. Hasta oksijen alıyordu bir altı yedi litreden falan. Yani çok az kalmıştı. Oradan dönüşte almıştık da. Yani Antalya'ya girişte tüpler bitmişti. Camları açarak oksijen verdik. Her yerden cam açtık.
Peki nasıl bu şekilde soğukkanlı kalmaya devam ediyorsun bu olaylar yaşanırken? Yani
Soğukkanlı kalmak zorundayız. Yoksa bu işi yapamayız. Yani normalde akışında gitmesi gereken bir şey, soğukkanlı kalmazsan bozulur gider yani elinde olmayan şartlardan dolayı. O yüzden dediğim gibi bu işin en başındaki şeyi soğukkanlı olmak.
peki son olarak gençler için verebileceğin başka tavsiyeler var mı bu meslekle alakalı?
Bu meslekle alakalı. Bu mesleği yapın ama severek yapın, söverek değil. Her gün işe giderken mutlu gidin, insanlara mutlu olun. O insanların siz her zaman en kötü yanında, en kötü gününde yanındasınız. Onlar sizin ihtiyacı var. Onlara asla kötü davranmayın. O kişiler sizin bir gün anneniz babanız olabilir. Bunu gözeterek her zaman mesleğinizi yapın.
Yani siz annenize babanıza nasıl davranılmasını istiyorsanız siz de o hastalara ve hasta yakınlarına öyle davranın. İşini severek yapın, heyecanlı yapın, bilgiye aç olun. Bilgiye aç olmazsan bu işi yapamazsın. Bu iş yüzde doksanı, yüzde altmışı, yüzde yetmişi bilgiye dayalı bir iş. Yani bunlar.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğiniz. Yani diyebileceğim, dediğim gibi bu işi severek yapın. Yoksa para kazandığınızdan da bir şey anlamazsınız.